Tuzumuzun <clears throat> özellikle kaya kristalimizin faydaları açısından bir radyasyonu çekmesi, havadaki e, negatif enerjiyi alması, havada bulunan tozu ve akarları iyonizesiyle yatıştırması en büyük özelliklerinden birisidir. İkincisi bedeni dinlendirmesi. Aynı zamanda e, hanımlar tuzu aldığında şöyle bir şikayet olabilir ortamlarda. Yerde çok toz görmeye başladım diyebilir. Buna sevinsinler çünkü tuz havadaki tozu ve akarları, toz ve akarlar pozitif iyon taşırlar. Negatif iyonuyla ağırlık kazandırarak, ivme kazandırarak yere çökertirler. Burada yapmaları gereken tek şey düzenli ve rutin olarak nemli bir bezle yerleri silmeleridir. Havadaki toz oranını gözle görülebilir oranda düşüren ve ucuz yollu evinizde bulunacak olan bir ozon cihazı ya da iyon cihazı da diyebiliriz Himalaya kristali için. O yüzden de her eve muhakkak tavsiye ediyoruz. Şunu da unutmayalım, ufak bir anekdot olarak paylaşmak istiyorum. En son Japonya'daki nükleer santral sızıntısında devletin halka yaptığı en büyük destek ve yardım onlara kaya tuzu dağıtmasıydı. Ve bütün gün anonslarda tek bir şey geçti. Dağıtılan kaya tuzlarıyla duş alın, yıkanın ve yanınızda bulundurun ve de yiyin dendi. Neden? Negatif iyonun radyasyon atıcı özelliğinden dolayı. Radyasyon havada uçuştuğu zaman bedene ve gözeneklere yerleşip kanser riskini arttırabilecek ve beden içine girebilecek bir molekül yapıya sahip. Ve bunu da bedenden atabilecek tek şey Himalaya kaya kristalidir ya da herhangi bir kaya tuzudur. Ama yine tekrarlıyorum, en eski kaya kütlesi olduğu için her zaman biz tükenene kadar, o da bitene kadar Himalaya kaya kristali, kaya, kaya kristali diyoruz sadece. Çünkü tuz nemli ortamları sevmez ve akarak, ıslanarak kendini salmaya başlar. Hem ömrünü kısaltmış olursunuz hem de faydasını azaltmış olursunuz. İkinci e, ışığın faydası ise ışığın yaydığı fotondan dolayı tuz iyonu daha fazla yayar. Yani ısıdan ziyade ışığın yaydığı foton enerjisinden faydalanıyor tuz. Ve o da enerjiyi daha fazla arttırdığı için iyonun daha iyi yayılmasını sağlar. Bu da sizin tuzdan daha çok faydalanmanızı sağlar. Yaktığı elektrikten kimse korkmasın. on wattlık ampuller kullanılmakta içerisinde. Çok da büyük bir şey olduğunu zannetmiyorum. Mümkün mertebe yakın ve üstü nemlenip tozlandığında hafif nemli bir bezle silmenizi tavsiye ediyorum. Bu kadar.
E, Dokunmak da e, önemli.
Tabii ki gün içerisinde muhakkak dokunun. Tuzu okşayın. El içi mesela elin el nasırı olanlara, özellikle ayak nasırı olanlara bu tuzun sabunlarını ya da sert parçalarını tavsiye ediyoruz. Ayağınızı, elinizi, bedeninizi bununla sevebilirsiniz. Hem radyasyondan hem toksinden arındırmış olursunuz, hem de bedeninize iyon kazandırmış olursunuz. Toksinden arındırırken negatif enerjinizi dağıtmış olursunuz. Akşam özellikle masa başı ofis ortamlarında, özellikle de grafik tasarım işleriyle bütün gün bilgisayar başında ya da veri aktarım işleriyle uğraşan arkadaşlara Mümkün mertebe eve geldiklerinde Himalaya tuzu sabunuyla, Himalaya lambasıyla temasa geçmelerini ve duş almalarını tavsiye ediyoruz. Bunlar da onları rahatlatacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.